Evet, Bediüzzaman'ın ilmi, ahlaki, edebi, pek çok fazilet ve meziyetleri arasında bizleri en çok meftun eden şey onun dağlardan daha sağlam, denizlerden daha derin, semavattan daha yüksek ve geniş olan imanıdır. Ya Rab, bu ne muazzam iman, bu ne bitmez tükenmez sabır, bu ne çelikten irade ve hayal ve hatıralara ürperti veren bunca tazik, bunca tehdit, bunca tazip ve bunca işkencelere rağmen bu ne eğilmez baş, bu ne boğulmaz ses ve bu ne kısılmaz nefestir. Evet, demek ki bir insanda eğer iman kemalini bulursa neler yapar, ne harikalar doğururmuş. Evet, yani demek ki, demek ki bir insanda eğer iman kemalini bulsa, yani tahkiki bir imana sahip olsa, evet neler yapar, ne harikalar doğururmuş. Demek ki bütün mesele nedir? Tahkiki bir imana, gerçek bir imana sahip olmak. Çünkü Bediüzzaman'ın ifadesiyle diyor, bak, imanın mahiyetindeki harikulade şehamet, yani yiğitlik. İmanın mahiyetindeki harikulade şehamet ve İzzet-i İslamiye'nin tabiatındaki alem pesen şecaat. Yani alemi adeta hayran bırakacak olan bir cesaret, bir kahramanlık ve uhuvvet-i İslamiye'nin intibahıyla her vakit mucizeler gösterilebilir. Demek ki bu üç şey. Bir Müslümanda bu üç şeyin eğer olursa, bir, yani imanın mahiyetindeki harikulade şehamet, yiğitlik ve İzzet-i İslamiye'nin tabiatındaki alempesen şecaat.
Ve uhuvvet-i İslamiye'nin, yani İslam kardeşliğinin, birliğinin, uhuvvet-i İslamiye'nin intibahıyla her vakit diyor mucizeler gösterilebilir. Onun için bir şair ne diyor? Bir gün, bir gün olur elbet doğar şems-i hakikat, hiç böyle müebbed mi kalır zulmeti alem? Elbette ki böyle ebedi olarak, müebbed olarak bu alem karanlıkta kalmayacak.